Oo, aa kuş. Selam millet. Ben Alp Comrade. September 1999'a yani <laughs> 1990 yılının Eylül ayına hoş geldiniz. 18 Eylül'deyiz. 18 Eylül 1890 1990 1899. Aha nerelere gittim. Bu kuşlar da çok tatlı. Benim böyle bir kuşum vardı. Yürüme mekanikleri çok ilginç. Bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey kısa olduğu. Oo. Tan tan tan. Tekrar yapacağım. Çok güzel. <laughs> Denemek istiyorum, merak ediyorum. Ve şu anda da deniyorum gördüğünüz üzere. Bu ne? Hiçbir şeyle etkileşime giriliyor mu? Yoksa bu yürüme korku oyunu mu? Haç var. Saat olmuş 3:25. Uyuyayım ya, olmaz mı? Nedir benim şu an yapmam gereken şey? Bu arada pencereler niye odunla kaplı? Ne oluyor lan? Aa, 3:26 oldu. Çizmelerim. Çizme değil ona gerçi. Bot gibi bir şey. Şu ne ya? Yok. Oyunda garip mekanikler var ya, belki garip mekanikler vardır dedim. Yani garip mekanikler yok oyunda kapı açma <laughs> dışında ama bu da garip sayılmaz gerçi. O 19 Eylül 1:14 saat. Niye? Bu sesler ne ya? O üst komşudan geliyor herhalde. Yuh! Bizim de eski üst komşunun böyle çocukları vardı, zemine vururlardı. Vallahi çok gıcık oluyordum. Ben galiba o yüzden sevmiyorum çocukları. Şu kapının aralığından bakıyorum bir şey var mı diye de. Şu ışık da bozulmasa. Merhaba kuş. Oo, gene dondu. Gene bir yere geçtik. 21 Eylül. Niye fenerle dolaşıyorum kendi evimde?
Polis var dışarıda. Hayır. Ya da beni alsalar daha güzel olabilir, bilmiyorum. Aa, zoom tuşu var lan. Oo! Memur Bey. Burada bir ceset var, haberiniz olsun istedim. Ben bir seri katili mi oynuyorum şu an? The Floor is Breathing'deki gibi. O da çok güzel oyundu ya. Zemin nefes alıyor. Memur Bey. Müsait değilim. Evde değilim. Şu odalar açılıyor mu? Açılmıyor ki. Heh. 22'si. Allah! Kime ben mi ağlıyorum? Kim ağlıyor? Oh, what the fuck? Şöyle sen kapının içini görür gibi oğlum, neyse. Ne oldu burada? Ne oldu burada? Ne oldu burada? Ne oldu lan burada? Testere. Kuş resmi duruyor orada. Bir tanesi gitmiş ama olsun. Şu testereyi alsam Amerikan sapığı varmış burada belli ki. Merhaba. Niye kuş resmi var her yerde ya? Neresi daha güvenli bilmiyorum. Heh. Kamerayı bırakmış. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Oh! Zorlama lan kapıyı. Ne oluyor? Ne oluyor? Testereyle gel. Ve oyun <laughs> sürreal bir oyundu gerçekten. Harbiden çok ilginç ve güzel bir oyundu. Sevdim. Bedava bir korku oyunu 5 dakika bayağı kısaymış lan harbiden. Öpüşen kuşları görünce kalktı benim. <laughs> Hayır ya. <laughs> Of ya. Kulaklığı takana kadar oyun bitti. Oğlum 5 dakikalık oyunu nasıl yarım saat oynayabildin? Bu oyun hakkında merak ettiğim bazı şeyler var. Mesela 1999 yılının Eylül ayında ne oldu?
Eylül ayında ne oldu? Eylül ayı. Ne oldu bu ne lan? Takvim mi bu? Eylül ayı dolar kuru. 1999 yılında. Gerçi o zamanlar sıfırlar atılmış mıydı ki? Atılmamıştı herhalde o zamanlar sıfırlar. Sıfırlar ne zaman atıldı lan? Türk lirasından sıfırlar ne zaman atıldı? 2005'te atılmış tabii. O zamanlar sıfırlar var hala. Ortalama dolar alış fiyatı 453 bin. Yani 453 bin nasıl hesaplanıyor ki bu? <laughs> 1 lira 1 milyonsa 45 kuruş mu lan? 6 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bedava. <laughs> Nasıl hesaplanıyor oğlum? 45 kuruş herhalde. Eylül ayında 1 dolar 45 kuruşmuş lan. Ne günler be. <laughs> Dur bir dakika ya. Nasıl hesaplanıyor ki bu? 453 bin TL kaç YTL? Lan kaç dolar mı diyorum? YTL hesaplama. Allah. Türk lirası 453,016. Lan 14. Tamam be. 0,16. 45 kuruş. Harbiden 45 kuruş. O zamanlar 1 dolar 45 kuruş. Demek ki bu oyun Türkiye'de geçmiyor. <laughs> Türkiye'de geçse çünkü güllük gülistanlık bir oyun olurdu. Korku oyun olmazdı. Ne saçmalıyorsam ben şu an. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine testerelerin olduğu, yine cinayetlerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.